Ekranda çıkan Survivor nasıl?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa, açamadım ya sandı.
Hiç bende.
Allah.
Hep New Day New Game'e hoş geldiniz.
Ben açtım. Enes kılıç mı buldun?
Evet.
Enes.
Arkandayım ben. An oha set buldum.
Tamam öldürdüm.
Oha set buldum diyor. <laughs>
<laughs> Enes adam var.
<laughs> Aynen.
Enes kılıçlı adam var tam arkada.
Nerede?
Arkada.
Tam gördüm.
Enes'in kestiği adamı toplamaya koy. Oha set buldum.
Turgut diyor bak.
Turgut baban yaz.
Turgut baban.
<laughs>
<laughs> Aa uç.
O kafamı tavana çarptım.
Benim ben.
Hadi yürü yürü yürü.
Şeye geçeceğiz. A olan binaya yürüyün.
Niye adamı bıraktınız?
Geri mi? Baturay.
A'ya A'ya. Oyun niye kasıyor bende? Minecraft kapatıp açamıyor bundan sonra.
Tamam geldik arkandan. Bak hele.
Onu tam söylemedim. Ee, Survivor'da Baturay ve Turgut abi görmek istiyorsanız aşağıdaki linklerden veya ekranda çıkan
A'dayım.
Tamam tamam hadi nereye çıktın?
linklerden oy vermeyi unutmayınız.
Tamam mı çıktın?
Evet.
Oylarınız gerçekten çok önemli. Survivor'da <laughs> güzel anlar için.
Aa taş kılıç. Taş kılıç buldum. Taş kılıç taş kılıç taş taş taş. Aniya aniya cik.
Oradan çıkan adamın genelde seti oluyor, dikkat edin.
Kılıç buldum.
Nereden çıkan adam? Sen de mi kılıç buldun?
Evet. Ama başka hiçbir şeyim yok.
Aşağıda mısın? Aşağıda bir tane adam var bak. Allah
Aşağıdayım.
Adam vardı.
buradan bir adam çıktı. Enes geri dön.
Arkandayım.
Nasıl arkamdasın? O sen misin? Bu kim? Allah'ım adam var.
Neyse ben yalnız takılacağım.
Ben ne biçim uçtum? Vur bana, vur bana.
Busta beni, busta, busta, busta.
Bana vur. Ben senin önündeyim.
Bana beni busta. Hayır sen ben senin önündeyim. Amcık. Nasıl öldürdüm?
Oha sen benim arkamda nasıl öldürdün?
Bir dakika bekle bekle.
Aa adam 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 adam.
Baturay kaç, Baturay kaç.
Kaç Baturay yukarı kaç.
Öldürdüm. <sighs>
Cid, cid Allah arkada adam var lan.
Kaç <laughs> geldi.
<laughs>
<laughs> Adam geliyor dur. İçeride başka bir adam var.
Nasıl koktu lan? Baturay.
Ödüm bokuma karıştı.
Ne?
Enes. Set var mı?
Ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Var attı
Lan.
Şunu al şunu.
ya.
Baturay şunu al Baturay.
Abi ter bastı bir an böyle Enes'i görünce.
Bana kask atsana.
Var ya Enes seni görünce terledim biliyor musun?
Oo.
İki saniye içerisinde terledim böyle.
<laughs> Hadi tamam hadi. Double double tier ikiye gidelim hadi gelin.
Çünkü yarım kalbim vardı. Şakasına bile dokunsan ölecektim.
Zırh nerede?
Şimdi de ölürüm, yapmayın.
Hadi bir tier ikiye.
Adam aldı onu ya.
Aldı mı?
Hı hı.
Neredesiniz? Ne ara gitti ne ara aldı?
Bak, adam onu aldı da öyle oldu zaten.
Bekle de Batur Enes bekle. Az önceki yere geri gelin. Aşağıda mısınız?
Hı hı.
Bekleyin beni.
Aslında bugün sağlam Hunger Games kazandık ya. Mallık yapmasaydık çok bölüm çıkardı.
Aynen. Mallık yaptığınız için çıkmıyor.
Bir kere Enes beni kesti, bir kere ben Enes'i kestim.
Kolay trollük yap.
Çünkü <laughs> şey sonra Enes beni kesince Turgut abiyle ben dislike atın dedik.
Sonra Turgut abi üçünüzü kesti.
Sonra ben Enes'i
<laughs> Alın
<laughs>
kesince doğal olarak video çıkmadı.
hadi.
Ne?
Zırh at abi oraya.
Ne alın hadi. Ver. Ver.
O odanın içinde zırh var.
Vallahi mı?
Bana da bir şey verin. Ben benim durumum çok kötü.
Oo ne zırh aldım be.
Ben
Gel kask var al.
Al Baturay.
Turgut abi bana atsana. Heh.
Oltası olan var mı?
Bende var ama vermem.
Benim tahta kılıcım var.
Diamond'da olan var mı?
Diamond'ım var. Vallahi var.
Bana ver.
Hem de Steam'de var.
Beyler benim
He, sen
Bana ver.
iron baltam var.
vereceksin.
Ay
Geçen bölümü kendini affettirmen lazım.
Hayır.
Geçen bölüm için kendini affettirmen lazım.
Senin oltan var. Ba- Diamond benim oldu.
Oltam yok, oltam yok. Vallahi yok.
benim iron baltam var
Taş
Hadi gel ortaya gidelim.
beyler.
kağıt makas yapacağız gel.
Daha iyi bir şeyiniz var mı?
Hadi gel ortaya gidelim.
Taş kağıt makas yapacağız tamam mı gel.
Tamam. Nasıl yapacağız? Aynı anda mı söyleyeceğiz?
Ya, aynı anda yazacağız tamam mı?
Oha.
Yazdım ben. Hazır mısın?
Bir dakika.
Turgut abi videoda geğirilmez.
üç, iki, bir.
iki bir.
Taş.
Aa ver.
Hayır.
Ver dedim.
Aa! Tamam.
Ver. Baturay verir misin onu?
<laughs>
Öldürürüm, sen bilirsin.
Ben yalnız takılacağım. Hayır tamam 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 öldürmeyin.
Sen bilirsin. Yakıyorum. Yakıyorum.
Tam var dur.
Ver kılıcı ver. Kılıç yapacağım, ver şunu.
Bana kılıcı vereceksin mi abi, taş kılıcı?
Vallahi vereceğim lan. Ne yapacağım?
Tamam tamam al.
Götüme mi sokacağım taş kılıcı?
Tamam. <laughs> Bana ver ama Enes'e değil. Enes'te vardır gerçi.
Benim full zaten.
Benimdir.
Ha, tamam.
Enes koru bizi. Koru bizi yavrum.
Bir bedende bir.
E bütünüz biz. Al Baturay.
<laughs> Eyvallah abi. Ya <laughs> Enes.
Deli midir nedir? Niye vermiyor? <laughs>
<laughs> Enes ver onu.
Ne?
Adam geldi.
Aha.
Bunu almışlar mı? Almışlar.
Geçerek
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
aldı ya.
Yine adam çıkmazsa ana bacı küfür ederim.
Iron, iron'ı olan var mı?
<laughs> Geçen bölüm yarım saat sürdü, sildi. He?
Iron var mı? Iron, iron.
Yok. Enes set var mı başka ya?
Setim yok.
Nereye gittiniz lan?
Gel sağdan sağdan gittik. Gel Enes geri dön, çocuk kaybolacak bak orada, onu tecavüz edecekler.
Ha!
Yoldayız biz şu an.
La kimse yok ya.
Hangi yol?
Vardır vardır.
Nasıl kimse yok oğlum? on kişi var lan.
<laughs>
<laughs> Bizle beraber on kişi oğlum o.
Ortada dört kişi var, yardıma gelin.
Baturay, Enes geri dön.
Hadi yürü.
Çabuk.
Bekle.
Yalan söylüyor.
Hayır, ölüyorum.
Büyük ihtimal yalan söyle de.
Ölüyorum.
Ölüyorsun. Sen ölüyorsan öyle davranır mısın acaba? Hayır kurtar beni <laughs> diye bağırırsın.
Ölüyorum beyler.
<laughs> Birinin telefonu çalıyor.
Evet aynen ölüyor. Ta- Sandığa bakarak ölüyor.
Evet, sandık gözümü aldı.
Hadi hadi gel Enes.
Ya neredesiniz? Beni göstermediler kendine. Ha, burada.
<laughs> Allah.
<laughs>
Beni göstermediler.
Göstermiyor kendine nedir. Yakayım mı Baturay?
Zırhınız var mı?
Aa adam çatıda.
Yak. Hani lan?
Zırhınız var mı?
Bak çatıda bak manyak.
Aa durun, durun.
Oha! Adam sniper olmuş. Gel gel.
<laughs> Çatıya nereden çıkılıyor lan?
Durun, durun. Çok önemli bir şey diyeceğim size.
De.
Ne diyeceksin?
Yine kaybettim sizi.
La kütüphaneye gel kütüphaneye.
Gerçekten mi? Binadayız, binadayız. Kütüphanedeyiz.
Kütüphane nerede?
Kütüphanede.
Şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak.
<laughs> Kütüphane hangi bina ya?
Vallahi ayıp olacak yani.
Bak adam kütüphanenin çatısından bir yere atlamaya çalışabilirsen onu durdur.
Enes Batur.
Hmm.
Adam çatıda yok.
Hmm.
Nasıl çatıda yok? Nasıl çatıda yok?
Ben göremedim.
Lay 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 lay.
Nasıl çatıda yok? Orada bir yerdedir oğlum, shift basmış. Yapma Baturay. Yapma Baturay.
Niye?
Yapma, istemiyorum.
Ben de sana yapma diyordum, yapıyor, yapmaya devam ediyordum.
Zor yap. Ne zaman yapmaya devam ediyorum? Ya ben niye buradan zıplayamıyorum ya?
Deminki videoda.
Baturay adam nerede?
Adam yok.
Buradaydı.
Adam o kütüphanede galiba.
Selam, ben kütüphanedeyim.
E, Baturay adam nerede? Şu kim şu?
Biz nereye ineceğiz?
Üstümde kütüphanenin alt katında dayak yiyorum.
Enes.
Ba.
Atla Enes.
Ba.
Gerçek değilse söveceğim ama ben sana söylüyorum.
Ba.
Neredesin?
Ba. Kaçıyorum.
Gerçek değilse ciddi ciddi. Aa burada chest var lan.
Raflarda dolandırıyorum adamı.
Baş çıktı, ben hiç alamam.
Yoksun oğlum.
Bırakmış çünkü.
Allah ok attı Enes, gel buraya. Geri gel. Herif ok attı.
Ha gördüm.
Size size söylemiştim.
Saldırın.
Ah, Enes'e dalıyordum az kalsın. He, he, Hekim Enes'e yöneldi.
Bana vur, bana vur, bana şaplak at.
Enes kusura bakma.
Lan şaplak atsan da.
Hadi yürü.
Woo!
Uhu.
Sen de ona vur.
Bana vur bana.
Şaplak atın lan.
Yok sana şaplak.
Vallahi aha vur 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 vur.
Turgut nasıl şaplak istiyorsun ya?
Turgut mu? Allah yandım. Bir dakika ben geri dönüyorum.
Yanarken saldırma. Tamam gel, devam et, devam et.
Oo bana dalıyor, bana dalıyor, bana dalıyor. Oha ağzıma sıçtı lan.
Devam et.
Altın elma yedim. Altın elma yedim. Sakin ol.
Enes o bow spamla ağzıma sıçtı o benim.
Allah! Allah!
Ama ağzına sıçtım ben.
Sıçtım sıçtım öldürdüm tamam.
Ben <laughs> öldürdüm.
Nasıl lan?
Hiçbir şey al.
Enes setlerini ver hadi.
Sen mi öldürdün? Helal.
Yalancı pisler, ben öldürdüm.
Setlerini ver.
Al.
on dokuz, on dokuz puan verdi bana.
Setlerini ver setlerini. Setlerini ver.
Verdim ya.
Ne kadar ahlaksız bir insansın sen Baturay ya.
Niye ya, benim setim yok.
Set ver set.
Tamam al, pantolon var. Ah.
Pantolonum var zaten benim.
Ama daha iyi pantolon.
Dur. Ver at çabuk.
Bana geri geldi. Adam ben öldürdüm beyler.
Her şey düzgün ya.
Ben yalnız bir, birkaç defa yanlışlıkla size vurmuş olabilirim.
<laughs>
Ya ver şunu.
Pantolon almıyorsun.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ya yok şey şey olan var mı? Enes. Şey var mı sende?
Way in my way you are.
Ee, olta var mı olta?
Hey var.
Versene.
Ama sadece bana.
Baturay fazladan olta var mı?
Var ah.
Enes adam geldi arkandan. Adam geldi. Versene Baturay. Bak. Verir misin?
E, bana.
Ne demek lan hayvana?
<laughs> Bana fuck.
Lan canım dolmuyor. Adam gelecek şimdi öleceğiz ya. Ya canım a-
<laughs>
<laughs>
Vallahi öldüreceğim. Lan canım az salak.
Kaç canın gitti? <laughs> Yumruklayarak öldüreceğim.
Aa beni yaktı.
Lan canım az canım canım diyorum.
Pro Turgut.
Üç kalbim var diyorum ya.
Tamam yapma, ölmesin.
Oha, yumruklayarak öldürebiliriz o zaman.
<laughs> Yalnız hiç kalbi yoktur, canı gitmiyordur. O kadar zırhı var.
Dur dur öleceğim.
O kadar zırhı var ve yumrukla vuruyoruz.
Ha, gelirsen vururum.
Beyler size bir şey söyleyeceğim.
Neyse hocam.
Sizi kaybettim yine.
Ben ortaya döndüm.
Ben de.
Hatta yanındayım lan.
<laughs>
<laughs>
Vuranı vururum.
Vuramıyorum.
<laughs>
Dın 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 dın.
Hani adamlar nerede ya? Hadi gidelim adam bulalım.
Aa patates. Patates.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
<laughs>
Dur dur öleceğim.
Bir daha vurursan ciddi ciddi öldüreceğim yani.
Beyler bir şey yapacağım.
Sana et de vur.
Adam var.
Ne
Beyler bir şey yapacağım, izleyin.
Enes. Ya hadi yürüyün yürüyün bak vurmayın birbirinize.
Hayır hayır, ne olur, ne olur izleyin.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Beni izleyin.
Adam var gel. Deri setli adam var.
Ortaya gelin.
Gel buraya. Deri setli adam var.
Ortaya gelin.
Deri setli gel.
Allah manyak mısınız ya?
Bunu bunu yapmadan ortadan ayrılmayacağım.
Lan deri setli adam var. Gelin öldürek şunu ya.
Ben ortadayım.
Nerede?
Aa ananı sikeyim. Adam var. Ayrı set adam var ortada.
Baturay'a dön, Baturay'a.
Ortada <laughs> adam var.
<laughs> Geldim gel.
Enes arkanda adam var. Deri setli.
Ya deri setten ne olacak? Git öldürsen onu, ben bunu halledeceğim. Hadi bak Baturay adam.
Vay sülalesini siktiğiminin. Gel lan buraya.
Lan
Adam nerede?
Amcık. Ağzına sıçtı tamam.
gelmemiş peşimden. Vallahi vardı. Şeytan gibi bakıyordu.
Ben de göt atar.
Yemin ediyorum vardı bak. Şaka yapmıyorum. Neyse gelin size bir
Bak.
Abi yemin yemin ediyorum ha.
şey yapacağım.
Size...
Salak lan bu herif, niye giymemiş üstündeki şeyleri?
Nerede adam?
Beyler yanımdan ayrılmayın.
Baturay'a ve Turgut abiye Survivor'da oy vermeyi unutmayın. Aşağıdaki linklerden tıklayabilir.
Bir dakika durun hele, bir durun hele. Bir durun hele.
Ekranda çıkan.
Aa bir dakika.
Şurada bir durun hele. Beni bir koruyun.
Enes, Enes. Dur, dur.
Beni,
Evet Enes ortada kal. Yukarı bak.
beni bir koruyun.
Yukarı bakın.
Beni bir koruyun. Adam da kafa çıktı ya.
Tamam. Yukarı bakar mısınız?
Bakmak istemiyorum.
Potato.
<laughs>
<laughs> Ne yaptı hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hayır hiçbir şey anlamadım. Ne <laughs> yaptı?
Baturay.
Potato.
Baturay gel sana şey yapacağım.
Tamam.
Iron kılıç.
<laughs> Doğukan'a selamlar.
Iron kılıç yapacağım.
Doğukan izle. Doğukan görmez bunu ama olsun. Selam Doğukan.
Baturay al.
Ne? Benim var ayrım kılıcım.
Gerçekten mi?
Evet.
Boşuna yaptırdım bana. Keşke ayakkabı yapsaydım üç tane de.
Dın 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 dın.
Dın dın dın. Hadi gidelim.
Al iki ayrın attım.
Aha, aha beyler. Beyler ne buldum?
Ne buldun?
Bir dakika durun. Durun. Şu anda kafamı görüyorsunuz değil mi? Tada!
Evet ben de buldum. Bana da çıktı.
O ne lan?
Bana da çıktı az önce.
Steve oldum.
O ne lan?
Şeytan.
<laughs>
<laughs> Vereyim mi takın? Kafanıza ama.
Yok istemiyorum. Bende vardı az önce, attım çöpe.
What is this bitch?
Bana gelmiş demek. Ha burada havuç var.
Aa biri öldü lan.
Havuç var. Ah hepsi geldi.
Lan.
Lan biri birini dövüyor sandım.
Hadi gidelim, hadi bırakın. Enes F üç A yapar mısın? Adamlar nerede acaba? Ya bunlar hakikaten sıkıntılı lan. Manyak mısınız siz?
<laughs> Mega dövüş gameplay.
Bak şimdi ne yapacağım.
Lan gelin, adamlar nerede? Enes F üç A yap.
Ben bir tane adam gördüm, ciddiyim, ayrı setli adam vardı.
Ben fovu küçülttüm.
Ne?
Fovu küçülttüm gözükmüyor.
Sol. Baturay bir daha vurursan dönüp vururum.
<laughs>
Lan bu binaya girip niye geri çıkıyorsunuz?
<laughs> Geri zekalı.
Ne gülüyorsun?
Ah beynim ağrıyor öyle yapınca
Sıra
Berkay gibi.
da.
arkanda adam var.
Oy yo. Yo. Bey, kal biri ok attı. Turgut atıyormuş. Turgut abi.
<laughs> Turgut mu?
<laughs> Turgut abi diye.
Hak ettim bunu.
Hayır. Canım az. Ah yandım bir de. Yapma. <laughs>
<laughs>
Salak kocaman.
Su verin bana.
Koca yerde bir tane ateş vardı gitti onu al.
Öleceğim. Sakın, sakın. Öleceğim.
Sakın vurma, ölecek dur.
Sakın.
<laughs>
<laughs> Yapma salak.
<laughs> Kaç kalp, kaç kalbin
<laughs>
Yapma yapma, bırak, yapma Enes yapma.
lan?
Gözünü seveyim, uzak durun benden.
<laughs> Ok atayım bir tane.
<laughs> Kaç kalbin lan?
Hayır. Bir kalbim var.
Vallahi mi lan, ok değse de öldü.
Ya! Yapma.
Baturay, Enes ben sana vururum, git buradan.
<laughs> Yumruk var.
Bak bana vuruyor ya.
Ben sana vurmadım. Enes vurdu. <laughs> Ya ama.
Lan çocuğa yazık, vurma vurma. Düşecek şimdi bir yerden, ölecek.
Oltayla. Aa ölüyorum.
Bak Allah'ını seversen malak gibi geçen bölüm de böyle oynadın. <laughs> Hadi yürüyün.
Hayır adam yok.
Adam bulmamız lazım. Gel F üç A yap, bul.
Nasıl bulayım? Kokusunu mu almıyorum adamların?
Ne bileyim, sen eskiden F üç A yapıp buluyordun.
F üç A yapınca görmüyor musun lan F üç A yapınca?
Gel bak şimdi gelecekler.
Skiller nerede?
Sikiler, sikiler ne la?
<laughs>
Geç.
Jet skiller, yeah.
<laughs>
Sikiler.
Dat, dat espri.
Allah düştüm. Ha düzeldi tamam. Oğlum nereye gittiniz siz gene?
Baturay hayalet saldırıyor.
Ya oğlum. Ya bana <laughs> döveceğim bunu ya.
Baturay bir hayalet saldırıyor.
Ya Turgut abi ok atma. Ok atma Turgut abi, ok atma. Ok atma, o kadar canım yok. Ya yapma yapma, aşağı düşersen çok az canım kalır.
<laughs> Ha kim geldi?
Baturay hayalet saldırıyor.
Hadi bırakın Allah'ını seversen adam bulalım. Gelin beni takip edin hadi.
Kafana.
Adamlar var. E, adam var. Gel buraya. Adam var. Adam var.
Nerede?
Dur bakalım.
Allah öleceğim öleceğim. Enes öleceğim. Hiç
Kend...
Ha gördüm vallahi gördüm saldırıyor.
kalbim gitmedi de öleceğim de. Allah vurdu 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 vurdu. Bu sefer öleceğim.
Abi kaç kaç kaç.
Bu sefer öleceğim.
Kaç!
Ortaya döndüm.
Kaç kaç kaç.
Ortaya döndüm.
Tam geldik. Geldik geldik.
Sülalesini siktiğimin evladı.
Niye saldırıyor?
Allah yak yak. Allah yandım. Yandım.
Beyler siz takılın, ben ortayı temizliyorum.
Çükümü yaktı. Çükümü yaktı.
Ölmesi lazım o.
Çükümü yaktı öleceğim.
Siz uğraşın adamla, ben ortayı temizliyorum.
Tamam öldürdüm.
Çükümü yaktı öleceğim vallahi öleceğim. Lan ne kadar noob oynadım ya. Var mı ortada Baturay bir şey?
Yok abi ya, ne diamond çıktı ne bir şey çıktı.
Oo. Oo. <laughs> Yalanım.
Ya harbi diyorum.
Oo.
Gerçekten diamond diamond çıkmadı hiçbir şey.
Dur şunu giymedim.
Bakayım.
Jingle bells, jingle bells, jingle
Birazcık zırh çıktı. Zırhlarımı yenileyim.
Ayakkabı olana
all the way. In my way, in my bedroom.
Iron ayakkabı verene her şey
Oo bir altmış dörtlük ve bir elli birlik ok yaptım.
Iron ayakkabıya ok verir misin Turgut abi?
Alın iron setler, ironlar, alın her şeyi atıyorum, alın.
Iron ayakkabı diamond ver.
Karpuz seedler,
Flint and steel verir misiniz?
<laughs> Baturay al bunları.
yemekler, tüyler. Oo her şeyden her şeyden attım.
Adam gelecek bak arkamızdan.
Beyler elli bir tane ok isteyen.
Ben.
Bana da ok at.
Flint.
Balıklar.
Bir tane flint verin. Aa, varmış, geri almışım, tamam.
Enes ok versene Enes.
Bende sınırsız ok var beyler, sıçtım ağzınıza.
Ok ver hadi ok ver.
Uhu, kaçışlar. Uhu, kaçıyorum.
Ok ver ok ver.
Uhu, uhu.
Sıçtım ağzına Enes.
Enes şu anda dayağı hak ediyor. <laughs>
Hadi üçümüzden birini öldürelim de çünkü bir adam kaldı. Onu bulmamız on saat sürer.
Hayır. Salak mısın?
Olmaz.
Yapma. Yapma öyle bir şey.
Ya onu bulamayız.
Hayır, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, <laughs> gerçekten kaçıyorum. Ben size güvenmiyorum.
Kaçma kaçma.
Kuzenlere güvenmiyorum. <laughs>
Turgut abi indirelim.
<laughs> Enes öldürme gel buraya, Baturay'ı öldüreceğiz.
Hadi gel.
Ya, ya.
<laughs> Bekle dur bekle. Şuraya, şunu şuraya alayım. Bir ok versene bana azıcık.
Al.
Altın elma var mı fazladan? Altın elmayı da ver. Sen yedin bir tane. Bir tane attı lan.
<laughs>
Beni öldürür bunlar gençler gerçekten. Ben gerçekten kaçacağım.
O adam bulana kadar savaş halindeyiz her birimiz. Yaklaşanı öldürürüm.
Tamam lan. Herkes tek o zaman lan. Adam mısınız?
Yaklaşanı öldürürüm.
Ok.
Adamsanız herkes tek.
Yaklaşanı öldürürüm.
Ya yapma yapma.
Yaklaşma.
Ya öldürmeyeceğim. Atma oku. Değerse sıçarım ağzına.
<laughs> Yaklaşma.
Baturay neredesin? Gel team olalım kanka.
<laughs> Hayır yaklaşmayın.
Abi gerçekten öldürelim mi Enes'i?
Bir adam geldi. Bir adam geldi. Bir adam geldi. Gel Enes. Buraya gel. Buraya gel. Beni takip et.
Ciddi misin?
Vallahi adam var.
Ciddi misin?
Vallahi adam var.
Nerede?
Gidiyor. Yolda şu an.
Söyle ben de geleyim. Söyle ben de geleyim.
Yolda şu an. Yolda A'nın tar- o tarafından gidiyor.
Hayır gördüm, arkandayım. Hani nerede?
Popoma şaplak. Şu tarafa döndü.
Ya eğer beni gördüyseniz ve beni kesmek için geliyorsanız ağzınıza
Lan yok sen
Hayır.
sıçarım.
Hani adam?
değilsin lan, manyak mıdır?
<laughs> Ha tamam.
Gel bu tarafta, bu tarafa da bir yere döndü.
Ben yoldayım şu anda.
Hani?
Buralarda bir yerlerde F üç A yap.
Turgut abi yolda olduğuna emin misin?
Adam yok Turgut abi.
Ya yoldayız biz.
Bildiğin bildiğin asfalt yoldan
F üç A yap, F üç A.
Yaptım adam yok.
bahsediyorsun ama değil mi?
Hayır hayır. Ha evet asfalt yol.
Ha o zaman. Gerçekten mi?
Burada ha bak birleşti.
Aa! Ha.
Dur sakin ol.
<laughs>
<laughs> Dur sakin ol.
<laughs> Baturay mıydı bu?
Adam buradaydı, burada. Burada bir yerdeydi. Enes F üç A yapsana.
Yaptım göremedim.
Nasıl göremedin ya? Allah'ım götüm acıdı. Of.
<laughs>
<laughs>
Abi adam.
Ya siktir git.
Ya efendim.
Baturay. Ne haber kanki?
kırk dakika kaçarım hemen.
Hadi siz ikiniz ben tek.
Gel buraya Baturay. Baturay dön. Baturay ok atıyor, öldürecek.
Evet Enes, Turgut abi gel öldürelim Allah aşkına.
Aa!
<laughs> Öyle yapacağız zaten.
Gelin lan.
Tamam.
Gelin.
Nerede lan o?
Gel öldürelim mi?
Gelin.
Gel öldürelim abi lütfen gel.
Ölseniz bile koyun.
Sen kimsin?
Ditmeçe kalsak da koyarız videoyu, ne olacak? Değil mi?
Baturay sen sağdan ben soldan.
Evet hadi.
Sınırsız ok. Woohoo!
Allah nasıl vurdu? Baturay gel, nereden gidiyorsun?
Giriyorum abi, gel gel.
Ya aynen aynı yerden dalalım, o zaman vuramaz.
Aha, dur.
Neredesiniz lan?
Dur bir dakika.
Hadi yürü yürü.
Tamam hadi.
Love team.
Nerede o?
Love team mi?
Nerede o?
Gel Baturay gel.
Nerede o?
Gel.
Göremiyorum ben. Ha
Yolda yolda tam yolun ortası.
Love team.
şurada gördüm. Gir abi gir.
Acıma yok.
Lag var ya.
Bak altın elma yemiş.
Acıma yok Baturay. Acırsan acınacak duruma düşersin Baturay. Baturay acırsan acınacak duruma düşersin. Bekle öleceğim.
Geliyorum geliyorum.
Baturay beni kurtar hele.
Geldim.
<laughs> Vallahi öleceğim.
Birbirimizi kesmeyelim de hepimiz ölmeyelim de şimdi bir de kaybetmeyelim.
Baturay öldür şunu.
Aa.
Allah'ım öleceğim. Aynen hepimiz ölmeyelim bak, ciddi söylüyorum.
Hayır, vallahi tırttım.
Ciddi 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 ölürsek kötü olacak. Neredesiniz?
Ben Enes'le kapışıyorum. Oha oha laga bak. Ya le... La adam saklanıyor, Allah kahretsin ya.
Tamam Turgut abi team.
Tamam team hadi bırak.
Seni de öldürecektim de orada bıraktım.
<laughs> Adam adamı ölme diye beni de bıraktı.
<laughs>
<laughs> Enes biraz ok verir misin ya kanki?
Bu ne lan? Oğlum kafa buldum.
Adam adam
Enes ok verir misin kanki?
Enes kaç kalbin vardı?
Full.
Ya yürü git.
Lan altın elma mı yedin?
İmkansız öyle bir şey.
Vallahi fulldü.
Altın elma yemiş o zaman.
Enes altın elma varsa bana versene, ben ölürüm çünkü.
Bitti.
Nasıl bitti?
Vallahi bitti.
seksen tane yedi çünkü beni öl ölmemek için bana.
Hayır, bir tane yedim.
Yemek alayım. Yemek almayı unuttum.
Ne bulursam attım ateşe.
Şunu yiyeyim. Hop.
Oğlum okum sınırsız benim ya. Bir altmış dörtlük bir de altmışlık okum var.
Ben de ben de çok fena lag girdi ya.
Hadi hadi. Götüm ağrıdı otur otur.
Oğlum seni.
Otur ne güzel öldün ama var ya.
Sen niye yardım etmedin ki?
Ha?
Niye yardım etmedin?
Hayır Turgut abinin ağzına sıçtım ben orada, o yüzden kaçtım.
<laughs> Çok ağzıma sıçtı o benim.
Bir daha vuracaktım sana yöneldim. <laughs>
Altın elmaları yedi piç.
Ya bırak love.
Sus lan sensin o. Ben de altın elma yedim ama çaktırma.
Love ester sizi.
Ya bir adam bakayım. Aa ben öldürürüm bunu.
Merhaba.
<clears throat> Merhaba telebole. Team ol, team ol bana.
Wihi, wihi.
Olay.
Team ol, team.
Turgut abiye ve Baturay'a Survivor'da oy vermeyi unutmayın. Baturay'ı Survivor'da görmek istiyoruz.
Survivor ne ya? Survivor ya. Selamünaleyküm genç adam. Nasılsın kardeş?
Turgut abi.
Lan ben bunu ben bile öldürürüm lan bu salağı.
Turgut abi. Oha ikiniz de yaktı.
Bende niye lag var ya?
Hadi abi.
Dur öldürme Enes, yanıyorum. Şu suya atlayacağım.
Ben de yanıyorum.
Ha!
Ah o nasıl bir serinleme.
Hazır mısın?
Hayır değil canım, tam değil.
Öldürecek. Ok atacak.
Of.
Ok atacak.
İnşallah öldürürüm. Hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Evet.
Altın elma yemiş abi ya. Kes.
Yalnız benim şeyim yok.
Senin neyin yok? Dur bekliyorum. Bekliyorum bak, şeyim yok dedim, bekliyorum. Sakin.
Diamond kılıcım.
Diamond kılıç vereyim mi sana?
Ben yemedim.
Altın elma yemiş, verme.
Altın ama yemişse vermem.
O önceden kalan etki.
Yalan söylüyor.
<laughs> Önceden
<laughs>
<laughs> Vallahi öyle.
<laughs> önceden kalan etki diyor. Hadi yürü tamam.
Vallahi altın diamond kılıç ver.
Başladı.
Tam verme, istemiyorum.
Ne kadar ehlaksız bir insansın sen.
<laughs> Neydi ya?
Ne yapıyorsun?
Helak.
<laughs> Öl, ölme.
<laughs> Sen ne yaptığını söyler misin?
Senin oklarından kaçmamın al tek çaresi bu.
Öldü.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, öldüm ya gene.
Hadi lan. Ha.
Lan ben nasıl ölüyorum ya? Çıldıracağım ya.
Arkadaşlar bir dahaki e, Survival Games bölümünde görüşmek
Neyse arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik.
Bir bölümümüz
üzere.
Bir dahaki bölümde de görüşmek üzere.
daha arkadaşlar.
Baturay'a ve Turgut abiye Survivor,
Hoş geldin.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Survivor'da görmek için
üç,
Survivor
aşağıdaki linklerden oy
iki, bir.
için aşağıda linkleri veya...
vermeyi unutmayın.
Ne susun bir
Hepinize merhaba.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
susun, hadi bay bay. <laughs>
Beğen, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.